Arkadaşlar Tasty Planet'e devam edelim. Ama Ömer'in yok maalesef. Yani siyah. O bana hava atıyor. Ama biz onun havasını söndüreceğiz. Lütfen like atın. Aa! Buluyor. En son ahtapotlu yerdeydik. Vurma la. Vurmayın. Lütfen vurma. O yiyor bir de. Lan! Sen kimin yemeğini yiyorsun? Yuppi. Ya da şunları. Aa, bunlar yok, şuydu. Değil mi? Ye. Abi geliyor ama. Abi geliyor. Ya can acıtırıyorsa istediği kadar Aa, şey yememiz gidiyor değil mi? Gel lan. <coughs> Arkadaşlar bugün video çekemeyebilirim. Ya ye artık be. Ye artık be. Of of. Yemeğe bak. Gelin. Size güzel cam yapayım. En sonunda sizi de yiyeceğim ona göre. Aa! Kaç. Ye la şunları. Kaç kaç. Ye. Ye hepsini ye. Artık bunlar çok küçük. Az önce büyük geliyordu, şimdi küçük. Nerede lan bunlar? Az önce yemeğimi çaldı, gördünüz mü? Yedim yedim kaçtım. Of. Sıyırmayı gördünüz mü? Ye ye ye. Ye bakayım, ye ye. Aa, artık bunları da yiyebiliyorum. Şimdi balina yiyeceğim. Ve o balina ölecek. Yes. Neredesiniz daha balinalar? Yes, bitti. 3 de var. Acaba bunun sonunda ne olur? Abi niye denizde kilot atıyorsunuz? Kilotun denizde ne işi var abi? Şu öldürüyor mu? Yok. Gide gide küçülüyor. Ye, ye kaşığı yesene. Üste de çıkamıyoruz.
Hadi biraz kaşık atın, aferin size. Lan denize kilot mu atılır? Denize kilot mu atılır? Ve niye atıyorsunuz? Atınca ne oluyor abi? Kaç tane kilot attınız be? Hadi doymuşsunuz. Kilotu. Aa, canım gitti. Hadi yes. Artık enerji içeceği içebiliyorum. Çık. Isıldı. Balık yiyince. Balık yiyince. Büyüdüm bayağı. Balık yiyince canımız gidiyor. Kardeşim geldi. De. Sadece şunları yememiz lazım. 6 kilo yiyoruz. Ya niye kilo yiyorsun kardeşim? Büyük balık hiç gelmiyor ha. Gel. Bunu yiyelim de sonra. Ya niye balık yedirmiyor bu oyun bana? Belki balık yemek istiyor. La ben niye kilot yiyeyim Allah aşkına? Niye balık yedirmiyor? Anda balık yiyor. Aa, canım gidiyor. Ah! Ye, ye hepsini ye, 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 ye. Ye, ye, ye. Ye, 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 ye. Bitti. Hadi bakalım. Benle yokken hızlı geçiyoruz. Hoppalak. Ne olmuş ya? Ne yiyeceğiz abi? Abi ne yiyeceğiz? Ha şunu. Yiyeyim mi? Of. Ha, beni bayağı büyüttü. Yiyorum. Burayı da anlayan bir kabahat. Abi ne zor yapmışsınız be. Şöyle öbür denize gidelim. Aa, şurada bir şey. Şimdi tek hamlede. Of. Ziminlet bak be. Niye en küçük şeyler burada? Ha, hemen bitti. Öyle yerleri çok sevdiğim. Aa! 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 Yardım edin! Lan yardım edin! Yardım edin!
Ne oluyor lan?
Yardım edin. Yardım edin. Geldim, yardım edin. Bu bölümün bitince videoyu bitiriyorum. Bugün daha video çekmem herhalde. At. Ha, balığı yakaladı. Aa, benim hiç kimse hazinemi yiyemez ha. Yiyeceğim. Ay, oyundan attı. Gittim. Ye ye. Ya bunlar öldürüyor arkadaşlarımı. Ah, kendi arkadaşını öldürüyor. Ya bunu da öldür. Buradayım. Buradayım, burada. Buradayım. Bak buradayım. Atsana la. Ne at? Öldürmüyor artık. Yes, onlar gitti. Ben kaçayım. Hiç kimse benim arkadaşlarımı yiyemez. Ali. Ali. Öldürdü. Kaç. Herkes öldürüyor. Benim oldu hiç kimse bulamaz. Aa! <coughs> Biraz da yemeğim be. Of, nasıl coştum ama. Kimi yiyorsunuz ya siz? Kimi yiyorsunuz? Kimi yiyorsunuz ya? Ya kimi yiyorsunuz siz? Kimi yiyorsunuz? Kimi? Kimi yiyorsunuz? Ah. Şey diyorlar. Hiç kimse benim arkadaşım. Çok zor bir bölüm arkadaşlar. Aha. Yes. Şurada canımı görebilirsiniz. O eksilince çok kötü oluyor. Aa, sizi yiyeyim. <coughs> Ay yiyorum. Gel. Nerede? Nerede onu?
Adam birisi ateş etti. Adam birisi ateş etti. Yorum merkezi. Sen kime ateş ediyorsunuz ya siz? Kime ateş ediyorsunuz? Kim? Yes. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Okay. Haydi ya Allah. Bugün belki video çekelim, belki çekmem. <coughs> Ama yarın illa çekelim. Hadi bu görüş. Bye. Like atın ve abone olun.